YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün Sundance 2023 seçkisinden izlediğim 85 film arasında 33. sıraya yerleşen Scrapper'ı İstanbul Film Festivali'nin açılışında Türkiye premierini yapması öncesi sizler için analiz ettim.
It's in this place you'll see me. Brace yourself, 'cause this goes deep. I'll show you the
Kitchen Sink geleneği fazlasıyla alan açıcı, fazlasıyla yönetmeni ortaya çıkardı yıllardır. Ve bu hani yeni milenyumda da devam ediyor ve özellikle zaten işte Andrea Arnold, Lynne Ramsay olsun fazlasıyla gelenek sahibi isimler. Ve onun ötesinde de Johan Hog'u da biraz o geleneğe yaklaştırdı son dönemde. O gelenekten yani farklı dönüşümler yaratan isimler fazlasıyla görmeye başladık. Özellikle yani bu damara Scrapper'la Charlotte Regan da katılıyor. Özellikle yani filmin ilk 20 dakikası böyle çok klasik yapılmış bir kitchen sink drama, yani eski Britanya yeni gerçekçiliği döneminden böyle en klasik Karel Reisz tarzı böyle klasik bir şey gibi öyle bir hissiyat veriyor aslında. Loach'un Kes Kerkenezi esin kaynakları arasında yer alıyor. Sonra özellikle yani filmin format değişimi işte ve bilgisayar oyunu estetiğini kullanması derken yani büyük oranda Andrea Arnold'da Edgar Wright'ı birleştiren bir noktaya varmış. Ve bu açıdan da Charlotte Regan özellikle yani böylesi bir yaklaşım hani var mıydı yok muydu tartışılır ama burada özellikle Georgie'yi canlandıran karakter Lola Campbell ve ona eklenen babası Harris Dickinson ya fazlasıyla dikkat çekici. Onlara Alin Uzun da Türk asıllı ekleniyor. Yani gerçekten de bir samimiyet var. Yani samimiyeti bizi kavrayan bir film. Yani 84 dakikada bunu beceriyor ve 1.33 1'e de geçiyor. 1.85 1, yani birçok formatı iç içe geçirerek yani böyle teknolojik bir baba kız ilişkisi filmine kayıyor aslında. Ve Kitchen Sink geleneğinden bunu yaparken özellikle Aftersun'la kardeşlik ilişkisi kurması da kendine özgü bir süreç aslında. Yani bu anlamda zaten Charlotte Wells de Kitchen Sink geleneğini kendine özgü bir şekilde sokmuştu. Ya bu açıdan da burada özellikle bu anlamda 84 dakikada böyle enerjik bir film izliyoruz ve yani Kitchen Sink geleneğini kendine özgü bir şekilde sokması işte ve ana karakteri yavaş yavaş böyle bir bilgisayar oyunu şeyine, oyuncusuna dönüştürmesi ilginç çünkü bu geleneği yani Kitchen Sink geleneğinde kullanacak karakterler hani Edgar Wright bu kadar iddialı bir noktaya taşımıştı.
Şeyler son 20 senede. Bu açıdan da hani belli bir iddiada olacak mı olmayacak mı diye bir hissiyat verirken yani o iddiayı çok da böyle ileri götürmüyor aslında. Son noktada samimi ve teknolojik bir şeye dönüşüyor. Baba kız ilişkisi filmine dönüşüyor. Yani bir samimiyeti oyunculardan aldığı bir şey var. Realitesi, natürelliği var. Onu söylemek lazım ama çok da iddialı değil ama Charlotte Regan, Charlotte Wells'e yakın bir ilk film çıkışına imza atmış burada. Scrapper samimi ama orta halli bir ilk film. Benim Scrapper'a puanım 10 üzerinden 5.2. Sizin Scrapper'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.